Merhaba arkadaşlar. WhatsApp'tan son dakika açıklaması geldi. Bu konuda sizi bilgilendirmek isterim. WhatsApp'tan yapılan açıklamada şu söyleniyor. Arkadaşlarınız ve ailenizle paylaştığınız şeyler aranızda kalır. Bu, kişisel görüşmelerinizi her zaman uçtan uca şifreleme ile koruyacağımız anlamına gelir. Böylece ne WhatsApp ne de Facebook bu özel mesajları göremez. Bu nedenle herkesin mesajlaştığı veya aradığı kişilere ilişkin kayıt tutmuyoruz. Paylaşılan konumunuzu da göremeyiz ve kişilerinizi Facebook ile paylaşmayız. Şartların incelenmesi için ve kabul etmelerinin isteneceği tarihi geri alıyoruz. 8 Şubat'ta hiç kimsenin hesabı askıya alınmayacak veya silinmeyecek. 15 Mayıs'ta yeni iş seçenekleri sunulmadan önce politikayı kendi hızlarında gözden geçirmek için insanlara kademeli olarak gideceğiz, dedi. WhatsApp son dakika olarak bu açıklamayı yaptı. Bugün tarihlerden 15 Ocak 2021. WhatsApp'ın son dakika açıklaması bu şekilde.